Merhabalar arkadaşlar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniniz Berlin Masat Yeral. Arkadaşlar, bugün sizlerle ikinci ünitemiz hikayeye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biliyoruz ki geçen videolarımızda sizlerle çeşitli hikaye türlerini gördük ve bunların nasıl olduğunu metinler üzerinden örnekler vererek tek tek irdeledik, detaylandırdık hep birlikte. Bugün de yine bir hikaye çeşidimizi göreceğiz. Beşinci metnimize geldik. Beşinci metin üzerinden bu hikayemizin nasıl olduğunu şimdi size söylemeyeyim. Birlikte irdeleyip görelim ve keşfedelim istiyorum. Evet, 5. metni okumadan önce hazırlık çalışmalarıyla başlayalım isterseniz. Birinci sorumuz hazırlık çalışmalarında şu: Türkçe'de atasözleri, deyimler gibi kelime grupları az sözle çok şey ifade eden yoğun anlatımlardır. Buna göre dilimizde yoğun anlatıma başka neler örnek gösterilebilir? Şimdi arkadaşlar, yoğun anlatım dediğimizde aklımıza gelen ilk ifade şu oluyor. Tek sözcükle birçok şeyi anlatmak akla geliyor. Nitekim deyimler ve atasözleri de küçük gruplar olmasına rağmen bize birçok şeyi anlatan sözlerdir. Benim aklıma şiir geliyor. Şiiri buna örnek gösterebiliriz. Yoğun anlatımlıdır şiirlerde. Aslında şairimiz anlatmak istediği şeyi direkt anlatmaz da okuyucuya bırakır ve o yoğun anlatımda kendi ifadelerini gizleyerek aslında birçok şey anlatmayı da ister. O yüzden şiiri örnek verebiliriz. Çünkü demin de söyledim, az sözle çok şey anlatmaya en güzel ifade edilebilecek, en güzel örnek verilebilecek bir türdür. Ve buna aynı zamanda küçük hikayeyi de ekleyebiliriz. Küçük hikayede çünkü yazarımız bu defa şiir gibi hikaye yazar. Yani az sözle aslında çok şey anlatmaya çalışır. Aslında amacı da okuyucuya birçok şeyi bırakmasıdır. Okuyucuyu bu konuda düşündürmesidir. Diğer yoğun anlatımlı türlerde, kelime gruplarında olduğu gibi. Evet, ikinci sorumuza geldiğimizde ise uzun soluklu hikaye metinlerini mi yoksa kısa hacimli hikayeleri mi okumayı tercih edersiniz? Niçin? Evet arkadaşlar, ben küçük hikaye okumayı tercih ederim. Çünkü küçük hikayeler direkt sona geliyor. Okuyucuyu bence çok sıkmıyor ama bir o kadar da düşündürüyor bana göre. Çünkü yoğun ve bir etkili anlatıma sahip. Bu yüzden beni daha çok etkilediğini düşünüyorum.
Bu sebepten kısa hikaye derdim. Ama kimi zaman böyle düşünmekten çok direkt anlatıma geçmek istediğim hikayelerde ise uzun soluklu hikaye metinlerini de tercih edebilirim. O anki ruh halime göre değişeceğini düşünüyorum. Evet, bunu da cevaplandırdıktan sonra 5. metnimize başlayalım arkadaşlar. İlk önce şöyle bir görselimize bakalım sizlerle. Bir ağaçlık alan görüyoruz, orman gibi. Ağaçlar yanmış durumda. Çok kötü bir durumda, kömürleşmiş hatta, simsiyah görünüyor. Muhtemelen bir yangın sonrasından anlatıyor bize görselimiz. Evet, gelin bakalım metnimiz bize neler anlatacak bu görselle ilgili acaba? Yangın. Yanmış ormandan geçtim. Kapkara, kömürleşmiş ağaçlar, yanmış otlar, çalılar, ısırganlar, tüm börtü böcek yanmış. Kaplumbağalar, tosbağalar, kertenkeleler, yılanlar yanmış, kelebekler bile. Toprak öylesine sıcak ki üstüne basılmıyor. Kayalar cehennem kayası. Yanımdaki dostum, bilmem biliyor musun diyor. Böyle yangınlardan sonra eğer yağmurlar bol ve düzenli yağarsa bambaşka bir orman oluşur. Yeni ağaçlar, yepyeni bitkiler. Ne kadar sürer bu diyorum. Havaya bağlı diyor. Ben diyeyim 20, sen de 30. Görür müyüz diyorum. Bizler görmesek çocuklarımız görür diyor. Onlara ormanı nasıl korumamız gerektiğini öğretmemiz gerekecek diyorum. Kendimize de diyor dostum. Üstüne basa basa bir kez daha kendimize de. Evet, Ferit Edgü'nün arkadaşlar minimal yani küçük öyküsünü okuduk sizlerle. Yangındı ismi. Evet, görselimiz de aslında çok daha anlamlı hale geldi metnimizle birlikte. Burada bir yangın, okuduğumuz metinde bir yangından bahsediliyor ve bu yangının sadece ağaçlardaki tahribatı değil, ormanda yaşayan diğer canlılara da dikkati çekip yok olduğunu belirtmeye çalışıyor. Ve sonrasında bu ağaçların tekrar çıkması ne kadar zor olacağını ve insanların bu durum karşısındaki sorumluluklarının ne olması gerektiğini, nasıl olması gerektiğini anlatmak istiyor aslında. Çünkü insanlara bayağı bir sorumluluk düştüğünü söylüyor. Bu şekilde Üzerinde durarak aslında okuyucuda soru işaretleri yaratıp yangın konusu üzerinde onların da düşünüp bu konuda karara varmasını istiyor aslında. O yüzden mesajlarla dolu aslında bir metin. Kendisi küçük olsa da verdiği mesajlar, düşündürdüğü düşünceler kendinden onlarca fazla diyebiliriz. Küçük olduğuna bakmayalım. Dediğimiz gibi az sözle çok şey anlatılmak istenmiş aslında. Evet, diğer metnimize geçelim hemen. Diğer metnimizde şöyle bir baktığımızda görselimize içler açısı bir görsel. Deniz görüyoruz ve deli dolu bir dalga. Evet, kayaları dövüyor adeta ve bir tek martı. Değil mi arkadaşlar? Martı sanki dalgalarla dans ediyor gibi gözümüze çarpıyor. Bakalım bu metnimiz bize ne anlatacak görselimizle birlikte. Merak ediyorum doğrusu. Hadi gelin başlayalım. Seçkin göz. Orada ve durduk yerde büyüyen deniz. Kayalıkları köpüklerle döverek biçimleyen deniz. Dur, dinle bir bak. Sana bir şey mi söylüyor? Ne söylüyor? Ve kendi çapında yırtıcı kuşların erişilmez o çığlık çığlığa güzelliği. Burada. Aman bir suçlu olmasın bu. İnsan birini sevince her şeyi yapar. Her şey dedikse mantıklı olsun biraz. Yanlışım varsa düzeltme. Evet, Necati Tosuner'in arkadaşlar yine minimal bir öyküsünü okuduk sizlerle. Az sözle yine çok şey vermek isteyen dizeler gibi bir metin. Evet, görselden hareketle arkadaşlar çılgın dalgaları gördük, kayaları gördük. Sanki o dalgalar bizim de gözümüze çarptı ilk önce aslında ve bize doğayı seyreden bir göz üzerinden doğa tasvirini sundu. Ve buradan hareketle kendi içine dönüp kendine sesleniyor aslında. Ve insan birini sevince her şeyi yapar diyor. Aslında burada bize ne anlatmak istediğini net bir şekilde veriyor. Bunu diyerek sevgi karşısında insanların ellerinin kollarının bağlı olduğuna dikkat çekip sonrasında da her şeyin bir sınırı olduğunu aslında getirmek istiyor. Buna vurgulayıp mantıklı olsun biraz deyip sevgi için mantık dışı şeylere hayır demeye getiriyor sözleri. Evet, dikkat ederseniz tamam her şeyi yapılır sevgi için ama biraz da mantıklı olsun diyor. Sonrasında söylediği sözü biraz da yumuşatmaya çalışıyor ve düzelt, aslında bir de düzeltme, hani gelgitleri de var gibi, kendi içerisinde çelişkiler yaşıyor gibi düşüncelerinde aslında yine son sözü okuyucuya bırakıyor. Acaba siz ne düşünürsünüz bu konuda diye. Evet, hadi gelin diğer metnimize geçelim. Diğer metnimizde görselimizde şöyle bir baktığımızda bir duvar görüyoruz tuğlalarla örülü ve süs gibi asılmış bir keman gözümüze çarpıyor arkadaşlar. Acaba bu keman neye hizmet ediyor? Metnimizle ilgili bize hangi mesajı vermek istiyor? Gelin okuyalım metnimizi, hemencecik öğrenelim. Evet, tortu. Sadece kemanını vermedim. Yıllar sonra yeğenine armağan ettim. O da öğrenememiş doğru dürüst. Evlerinin bir duvarına asmış. Ben zaten hiç beceremedim. Hiçbir şey. İç yangını anılar yaratmaktan başka. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Vüsat Orhan Bener'in Kara Tren adlı kitabından alınma bir minimal öykü yine. Aslında burada tek başına bir keman duruyor ama süs gibi asılmasına rağmen yazarın aslında kendiyle ilgili birçok şeyi de ortaya koyuyor. Kendine yaptığını, yapamadıklarını, eleştirisini görüyoruz. Kendi öz eleştirisi var arkadaşlar. Böylece kendini neden mutsuz hissettiğini keman aracılığıyla bizlere veriyor adeta. Çünkü bu yapamadıkları, beceriksizlikleri, kendi aslında neyini oluşturmuş iç yangınını, daha yapamadığı nice şeyin de belki de sembolü olmuştur arkadaşlar. Evet, yine bize bıraktığı iç yangınlarını. Metne dair kısmımız var. İsterseniz burayı da okuyalım. Minimal öyküyle ilgili bir bilgi edinelim. Az sayıda kelime ile oluşan küçük hikayeler okurun düş gücünü harekete geçirmeyi amaçlar. Evet, az önce de size demiştim. Geri kalanını aslında yazar bize bırakmak istiyor. Acaba siz ne düşünürdünüz diye.
Evet, diğer bir metnimize geliyor sıra. Metin demeye bin şahit. Evet, tek bir cümle aslında koca bir hikaye. Tarık Günersel'in arkadaşlar. Derya adlı metnimiz. Yüzdüğünü sanıyor çölde sürünen. Evet arkadaşlar, metnimiz sadece bu. Baktığımızda görsele aslında ilk önce baktığımızda ıssız bir çöl görüyoruz. Deniz gibi de adeta bakın dalgalı. Baktığımızda ise bu cümlelik, tek cümlelik hikayeye yüzdüğünü sanıyor çölde sürünen ifadeleriyle aslında durumunun farkında olmadan yaşayıp giden insanlara bir sesleniş. Hani yaşıyoruz ama farkında değiliz. Sürüne sürüne gidiyoruz, geliyoruz ama sanki yüzüyoruz biz burada. Ne yaptığımızın farkında bile değiliz. Bu şekilde insanlara ne yapmak istiyor arkadaşlar aslında? Seslenip durun bir düşünün, kendinize bir bakın demek istiyor. Ve bunun üzerine aslında düşünülecek çokça şey var diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, devam ettiğimizde ise yine bir görsel karşılıyor bizi. Bir gökyüzü bulutlu, gri bulutlar var. Evet, daha da aşağı indiğimizde bir merdiven görüyorum, gökyüzüne ulaşmış. Ve birazcık daha aşağı indiğimde aslında aşağıda kıyı var. Çünkü bir deniz görüyorum ve bu kıyıda arkadaşlar bir bayan ulaşamayacağını sanki düşündüğü bu gökyüzüne merdiven aracılığıyla nasıl ulaşırımı düşünüyor gibi duruyor, öyle değil mi? Evet, bakalım görselimiz metnimize nasıl hizmet etmiş, ne anlatmak istiyor? Sus kalbim, sus çiçek. Bir şey sorabilir miyim? Zaman zaman sizin de içinizde hafiflemek, düşselliğin perdahından geçmek, fakat yine de çok ağırdan alarak geçmek. Sonra yavaşça ve süzülerek dünyamıza sil baştan inmek isteği hiç uyanır mı? Çarçabuk tarafından çekip bir yerlere gitmek. Ey kalbim, yine mi, yine mi? Bir şeyleri yakıp yıkmak, uzun bir ilişkiyi birdenbire bitirivermek ister. Ve bunlardan birini olsun yapamazsanız bile çevrenizden ve her türlü bitişik nizam yakınlıklarınızdan bir anlığına kurtulmayı düşünür müsünüz hiç? Bunu yapın ama hemen yapın. Susturun o deli fişek kalbinizi. Susturun ki aynı kalbiniz size o ürkünç sus çiçeği yerine kendi renk ahenk çiçeğini sunsun.
Ne diyorum ben? Susturun o kalbi diyorum. Susturun, hemen yapın bunu. Yapın ve kalbinizi kendi avuçlarınızda alın. Başkalarından önce asıl siz ona hükmedin. Çünkü ey kalbim, sen benim kalbimsin. Evet, Tarık Dursun Kağan'ın minimal bir öyküsünü okuduk sizlere arkadaşlar. Bence çok anlamlıydı da. Evet, görsele baktığımızda hani ulaşmaya çalışan gökyüzüne bir bayanı görüyorduk ama aslında o kendi acaba kalbine mi hükmedecekti? Öyle bir bağlantı kurduk değil mi görselle birlikte? Evet, bir baktığımızda ise aslında son cümle bize her şeyi ne yaptı? Özetledi değil mi? Sen benim kalbimsin. Başka kimse sana ne yapamaz? Hükmedemez. Kendi kalbine seslenip yazarımız, evet, sana kimse benim dışında hükmedemez. Yani kimsenin uşağı olamazsın. Sen bana aitsin. Benimle varsın, benimle var olacaksın. Mesajını ne yapıyor arkadaşlar? Vermeye çalışıyor. Evet arkadaşlar, sizlerle minimal öykülerden örnekler okuduk ve nasıl olduğunu az çok gördük. Ne kadar küçük, ne kadar minik öyküler olduğunu siz de hep birlikte sizinle hep birlikte gördük arkadaşlar. Birer cümlelik bile bir öykümüz var. Olabilir. Bu şekildedir zaten bu öykülerin özellikleri. Az sözle çok şey anlatmaktır kısaca. Evet. Devam ettiğimizde metinde geçen bazı kelime ve kelime gruplarını bakmamız gerekiyor. Deli fişek vardı arkadaşlar geçen kelimelerde. Delişmen ve atak anlamında kullanılır. Nizam var. Nizam düzen kural demek. Perdah vardı. Parlatma ve parlaklık verme demektir. Evet. Kelime gruplarına da baktıktan sonra gelin sizlerle metin ve türle ilgili açıklamaları okuyup türle ilgili bilgileri edinelim. Okuduğunuz metinler Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın küçürek, minimal hikaye örnekleridir. Bakın evet, hangi dönemde edebiyatımızda görülmüş arkadaşlar? Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda. Evet, modern edebiyatımızda görülmeye başlanmıştır.
Bu hikayeler betimlemeye ve çözümlemeye dayanmayan, yalnızca bir anın saptaması olan anlatılardır. Yani betimlemelerle, <clears throat> çeşitli çözümlemelerle olayı daha çok genişletmeyen, direkt veren ve kısa bir anı anlatan yazılar olduğunu söylüyor. Çok kısa olmalarına rağmen bu hikayeler yazarının dile hakimiyetini, kelime dağarcığını, kurgu yeteneğini, duygu ve düşünce dünyasının derinliğini gösteren yoğun anlatımlardır. Evet, hep söyledik yoğun anlatımlı olduğunu. Küçürek hikaye uzadıkça okuru uyaran, vurucu etkisini ne yapar? Yitirir. Aslında biz ne bekleriz? Hani okudukça uzasın, uzadıkça bize daha çok şey versin, öyle değil mi? Ama küçürek hikayede bunun tam tersi vardır. Çünkü biz bunu uzatırsak vurucu etkisini, o insanda uyandıracağı düşünceleri, duyguları ne yaparız? Yitiririz. Yitirince de o etki, küçürek hikayenin etkisi kalmaz arkadaşlar. Bu sebepten kısa olmaları gerekir, vurucu olmasını istiyorsak. Gördünüz zaten bir cümlelik hikayemiz bile neler düşündürdü bizde. Evet, okuduğunuz metinlerde de görüldüğü gibi küçürek hikayeler az sayıdaki kelimeyle, evet, az sayıdaki kelimeyle yoğun anlamlar aktarma gücüne sahip olan sanatsal iletişim araçlarıdır. Küçürek hikayenin 3 önemli belirleyici özelliği vardır. Evet, çok önemlidir arkadaşlar bu. Kısalık, yoğunluk ve nedir arkadaşlar? Birlik. Bu tür hikayede anlam yoğunluğu, doku zenginliği ve biçim sıklığı dikkat çeker. Hikayenin içeriksel ve nesnel ölçüleri küçük boyutlara sahiptir. Yazar, okuyucu üzerinde sanatsal bir etki yaratmak ve bu etkiyi artırmak amacıyla hikayenin içeriğinin boyutlarını kasıtlı olarak küçültür. Evet, zaten amacı küçük bir hikaye yazmak. Bu etkiyi de ne yapmak için? Okuyucu üzerinde arkadaşlar daha etkili kılmak adına yapar. Bu nedenle kelime eksiltme, zaman ve mekan ayrıntılarını silme ve bir durumu minyatürleştirme, küçürek hikayelerin en çok yararlandığı anlatı unsurlarıdır. Şey gibi düşünün arkadaşlar, bir tablo gibi düşünün. Bir resim var, birçok şey anlatıyor size. Yorumlayabildiğiniz kadar birçok şey anlatıyor. Belki oradan sayfalar dolusu hikaye çıkacak ama küçücük bir tablo o sadece. Öyle değil mi? Bir anı işte küçürek hikaye de zaman ve mekan ayrıntılarını silerek her şeyi ne yapıyor? Bir anda verip kesin bir vuruş yapıp okuyucuya bırakıyor gerisini. O diğer sayfaları aslında sizin yazmanızı bekliyor.
Evet arkadaşlar, devam ettiğimizde küçürek hikaye olarak adlandırılan çok kısa hikayeler Tortu, Sus Kalbim Sus Çiçek adlı metinlerde insanlar yaşamından dondurulmuş kısa bir an, Yangın ve Seçkin Göz adlı metinlerde yaşanmış küçük bir olay, Derya adlı metinde içsel konuşma gibi çeşitli şekillerde okuyucunun karşısına çıkmaktadır. Demek ki arkadaşlar belli bir bunlarla ilgili durum yok. Çeşitli şekillerde olabilir. Yaşanmış bir an olabilir. Başımızdan geçen kısa bir an, geçmiş bir hatıra olabilir. Ya da hani sık sık yaparız ya, kendi içimizde konuşuruz ve bunları kaleme almak isteriz. İşte Derya adlı metinde olduğu gibi içsel konuşmayla da bunu ne yapabiliriz arkadaşlar? Gerçekleştirebiliriz. <clears throat> Evet, devam ettiğimizde ise Ferit Edgü, ki bu alanda en yetenekli sanatçılarımızdandır Ferit Edgü arkadaşlar. Haydar Ergülen, Hulki Aktunç, Necati Tosuner, Vuslat Orhan Bener, Murat Yalçın gibi sanatçılar küçürek hikaye tarzında eser veren sanatçılardandır. Evet arkadaşlar, küçürek hikaye ile ilgili, bu türle ilgili sizinle açıklamalar kısmını okuduk. Özelliklerini gördük hep birlikte. Nasıl olduğunu daha iyi anlamaya çalıştık. Arkadaşlar, burada videomuzu bitirelim isterseniz. Bir dahaki videomuzda bu metinlerle ilgili okuma anlama çalışmalarını yapıp içeriğini daha da zenginleştirelim, hikayeleri keşfedelim sizlerle birlikte istiyorum. Bugünlük size iyi çalışmalar dileyerek dersimizi burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.